İkinci sezonunda yine reytinglerin zirvesinde yer alan Kuruluş Osman, sezon başında oyuncu kadrosuna katılan ünlü ve usta isimlerle adından sıkça söz ettirmişti. Çok izlenen yapıma geçtiğimiz bölümünde genç oyuncu Zeynep Tuğçe Bayat dahil oldu.
Rumların adından bile korktukları Osman Bey sen misin?
Benim ya.
Sen sormadın ama ben söyleyeyim. Ben de Targun Hatun'um.
Bu Kuman Türklerinin burada işi nedir?
İmparator isteyince onun namına savaşırlar. Nikola ve Flatyos'la birleşip size saldıracaklar.
Aa, peki ya nereden saldıracaklar?
Orasını da sen bulacaksın Osman Bey.
Namlı bir Peçenek Bey'in kızı olan karakteriyle hikayeye dahil olan Zeynep Tuğçe Bayat, kendisini tutsaklıktan kurtaran Osman Bey'le birlikte obaya gelerek dengeleri bir hayli değiştirdi.
Eğer babamı hemen serbest bırakmazsan bütün hayatın bir cehennem olacak.
Verdiğim görevi yerine getirirsen babanı ancak o zaman serbest bırakırım.
Sende bir savaş ruhu var Lena. Hemen isabet ettirdin, hemen karar verdin.
Talihim yerindeydi.
Bu işler talihli olmaz, talimle olur. Kamçını nasıl kullanacağını iyi bilirsin.
Kuruluş Osman'ın başarılı oyuncusu Özge Törer yapımın internet kanalı için verdiği röportajda canlandırdığı Bala Hatun ve diziyle ilgili açıklamalarda bulundu. Başarılı oyuncu içinde bulundukları prodüksiyonun büyüklüğünden bahsetti.
Büyük ve meşakkatli bir işin içindeyiz. Prodüksiyonumuz, platomuz, set ekibimiz gerçekten çok zor ve güzel şartlarda çalışıyorlar. Biz de öyle. Bu samimiyeti bize geçiriyorlar. Hocalarımız sağ olsun. En büyük olanağımız sanırım bu platomuz. O kadar gerçekliğini hissettiriyor ki bize, hepimize o yaşanmışlık hissini, dönemin atmosferini daha bir sağlam bağ kurmamızı sağlıyor bizimle beraber.
Yoktun, yok oldum.
Döndüm cana geldim.
Kanadı yüreğim. Dilim lal oldu.
Yandı canım. Umudum sen oldun.
Yapımla birlikte yıldızı parlayan ve çok sevilen güzel oyuncu, Kuruluş Osman'ın ilk zamanlarındaki tecrübelerini anlattı.
İlk başlarken çok çekinmiştim, çok endişelerim vardı. Nasıl ata binebilirim? Daha önce deneyimim olsa da atla bir bağ kurmak, işte dövüş sahneleri, kılıç sahneleri, karakteri aynı zamanda Bir tutmak, ne kadar çok istersen ya da ne kadar çok hadi böyle şöyle diye kendini inandırırsan o kadar zaten kaptırıyorsun artık. Yani bir süre sonra baktığımda sezon sonunda ben kendimi kaptırmışım. Artık Bala Hatun diye bir karakter var, bir yaşamı var, onun yaşamına tanık olmuşsun. <laughs> Ata binmek kolay bir şey değil. Çünkü ilk bindiğimde yaparsın, hakimiyeti kurarsın, atla o güzel bağını kurarsın dedim. Fakat düştüm <laughs> ilk başta bir.
Burada yolumuz ayrılır alacağım. Peşimizdeki her kimse uzağa götür onu. Hadi kızım.
Özge Törer Bala Hatun'a hazırlanırken neler yaşadığını da izleyicileriyle paylaştı.
Bala Hatun'a hazırlanırken çok zorlandığım noktada oldu. Çünkü savaşçı bir ruhu var. Ahi kızı, ahlaklı, terbiyeli, eğitimli, gayet donanımlı bir kız. Ve buna onun dönemine ayak uydurmak zor oldu açıkçası. Ama at binme, kılıç, dövüş, tarihi eğitimlerle beraber bunu aslında çok güzel bir şekilde tamamladık. Yani artık o dünyanın içine girdik. Evet dedik, bu böyle oluyor, bu böyle, biz buradan geldik. Yani bunları gördükçe, okudukça veya yaşattıkça aslında yaşadık. İnandık çünkü.
Gelin. Bir hatundan korkup bunca hazırlık etmişsiniz. Gelin o vakit.
Kapana düştün.
Kafanızı koparacağım.
Gelelim Özge Törer'in Bala Hatun'a hayat verirken en çok zorlandığı sahneye.
Oba baskını sahnesi yaptık ikinci sezonun başında. O sahnedeki çaresizlik durumu, çocuğun yanına giderken o acısı, ne yapacağını bilmez hali. Çok şükür böyle bir şey yaşamadım. Hiç hayatımda böyle bir yaşantımız yok ama o anı resmen yaşamış gibi oldum orada. O bağı kurabildim. O acıyı resmen yaşayabildim. O kadar çok etkilenmiştim ki o sahnede. Yani o zaman daha çok sevdim. O zaman daha çok inandım. Daha çok bağlandım.
Bala Hatun, Kuruluş Osman'da hepimizi heyecanlandıran bir karakter ve Özge Törer bu güçlü kadına tüm ruhuyla hayat veriyor.
İlk tecrübem olduğu için çok farklı duygular içerisindeyim açıkçası. Bu kadar insan tarafından sevilmek, sayılmak, bu şekilde dile getirilmek gerçekten çok farklı duygular. Hiç yaşamadığım ve bazen anlam veremediğim, şaşırdığım bir duygular. Çok mutluyum. O kadar teşekkür ederim ki size. Gerçekten sizin sevgileriniz, sizin bize karşı olan bakış tarzınızla biz aslında kendimizi iyi hissediyoruz. Size iyi hissettirebiliyoruz. Heyecan devam ediyor. Bitmeyecek, daha da artacak.